Mutfak Penceremdeki Hindistan. Sevgi Ersoy. İkinci bölüm ve diğerleri. Bir bilginin uygulanışı. Ve insanlar. Çok derinlerden getirdikleri, ancak bu kadarcığını tezahür ettirebildikleri, tek servetleri olan, avuçları arasında tuttukları şuurları. Bırakın onları, özgürlüğe doğru kanatlansınlar. Görsünler bedenlerin ızdırabını, görsünler dünyanın giderek daraldığını. Yudum yudum içenlerin neyi bekleyip neye kavuşacağını. Görüp gözetenler, yol gösterenler bile ne yapacağımızı bekliyorlar. Çaresiz olan biziz. Haykıran, yakaran, kör kör bakan biziz. Sonsuz deryanın kenarında duran da biziz. Bir gün önce katıldığımız Feng Shui konferansından sonra ailece evimizde yapabileceğimiz değişiklikler neler olmalı diye düşünürken hepimizin gözü salonumuzun baş köşesindeki o büyük yağlı boya tabloya takıldı. Resim aşağı yukarı bütün duvarı kaplıyordu. Sanki ilk defa görüyormuşçasına hep birlikte bakıyorduk. Yıllardır duvarımızda asılı duran bu tabloyu hiç görmemiş gibiydik. Yorgun bir kadın, acı dolu, umutsuz, kabullenmiş gözlerle ileride bir yere bakıyordu. Hepimiz tabloyu derhal indirme konusunda fikir birliğine vararak anında kararımızı gerçekleştirdik. Tablo yerde duruyordu. Kadın hala ileriye doğru bakıyordu. Konunun üzerinde üç beş cümle daha konuştuk. Resmin hüznünden bahsettik. Belki de bizler de onun yüzünden farkında olmadan hayata böylesine karamsar bakıyoruz dedik ve bütün suçu tabloya yükledik. Kararımız kesindi. Bu resim bize hüzün veriyordu ve hayata umutsuz, kaygılı ve güvensiz bakıyorduk. Çerçeveyi tozuyla birlikte evimizin kapısının yanına hemen girişe yerleştirdik. Onu ne yapacağımızı da bilmiyorduk. Sanki çok zararlı bir şeymişçesine hiçbirimiz ne yanına yaklaşıyor ne de dokunuyorduk. Kadın aynı hüzünle artık kapıdan dışarı bakıyordu. Resim o kadar da büyüktü ki neredeyse duvarın yarısını kaplamıştı. Ertesi sabah uyandığımda zihnimde tabloyla ilgili hiçbir şey yoktu. Ta ki mutfağa gidene kadar. Koridorun kapısını açtığımda kadınla burun buruna geldik. Aman ya Rabbi, ne kadar güçlü, ne kadar vakur. Acıları hayatının detaylarından süzmüş, olgun, emin, bir o kadar da dingin.
Kararlı bir şekilde ileriye bakıyor. Birden ben de o gözlerle ileriye bakmaya başladım. O muhteşem deneyimlerden geçiyordum. Acılar, sevinçler, düş kırıklıkları, umutlar. Kadının oturuşundan yorgun olduğu belliydi. Sanki birkaç dakikalığına dinleniyordu ve bütün bu yorgunluğun bilgisinin onu taşıyacağı yeni hedeflere bakıyordu. Demek ki yeni ufuklara açılabilmek için bu yorgun deneyimlere ihtiyacımız var dedim. Şu an tablodaki kadın gülümsüyor olabilirdi. Ne fark ederdi ki? Hayat hüznüyle ve sevinciyle bir bütün değil miydi? Sanki sevincin yorgunluğu, molası yok muydu? Kadının yanına gittim. Onun oturduğu yerde oturuyormuş gibi yaptım. Tam karşımdaki aynalı dolaba baktım. Gülümsemeye başladım. İkimiz de aynı hedefe bakıyorduk. Ben gülümsüyordum. Oysaki o gerçekten hedefe bakıyordu. Kadını tıpkı Mona Lisa gibi görmeye başladım. Bakışının içindeki hüznün aralarında sanki tebessüm çizgileri vardı. Acının yaşama kattığı değerler, onları gündeme getirirken kadının göz bebeklerinin derinliklerinde tebessüm ışıltıları oluşturmuşlardı. Resmi yorumluyordum. Öyle görmek istiyorum dedim. Hayır, kadın kararlıydı. Hiç taviz vermeden abide gibi oturuyordu. Yaşamın acılarına, hüzne, yorgunluğa ve hayata saygı duymaya başladım. Ne kadar önemli, her şey ne kadar değerli. Bütün bunları değersiz kılıp bir anda silip atmak ne kadar da kolay. Salonumuzdan içeriye baktım. Tablonun asılı durduğu duvar bomboş ve tozluydu. Sanki yıkık gibi duruyordu. Oysaki bu kadın yıllardır bizim bütün sırlarımızı, en önemli değerlerimizi paylaşmıştı. Bakışları ailemizin deneyimleriyle daha da derinleşmişti. Tabloyu büyük bir özenle temizledim. Duvarı sildim ve resmi saygıyla yerine astım. Kadın hala ileriye doğru bakıyor. Kendi adına, ailemiz adına ve bütün insanlık adına. Feng Shui anlatan konuşmacı bu öğretinin hayatımızda değişiklikler yapacağını, hatta mucize yaratacağını söylemişti. Gerçekten on yıldır göremediğimiz, oysaki her an gözümüzün önünde duran bu tabloyu şimdi görmemiz ama böylesine görmemiz bir mucizeydi. Her ne olursa olsun hayat, acısı ve sevinciyle bir bütün. Fakat önemli olan daima ileriye bakabilmek. Burada bir tercih söz konusu olabilir. İsterseniz bakışınız hüzün, isterseniz gülümsemedir. Seçim her zaman bize aittir.
Yüzümü derin bir tebessüm kapladı. Ayağa kalktım. Neredeyse gülümsemem kahkahaya dönüşmeye başlamıştı. Sevgili hanımefendi dedim. Biz aile olarak sizin bu hüznünüzü tebessümümüzle tamamlıyoruz ve hayata tam bir bilgiyle bakıyoruz. Feng Shui'ye teşekkürler.